Ben Berke.
Ben de Doğukan.
Happy Wheels'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir video yüklemedim, yüklemiyorum. İlk yanılmam oldu bu. <laughs> Şimdi bir dakika bakacağız. Hangi bölümde kalmıştık? Portal geçtik buraları biz. Bayağı bölüm çektik biz ha. Balkon terörü. Ha, bunu çektik biz tabi. En son. D C Metro Station. Vay. Sonraki bölümümüz de o. Oh yes. Oh yes. <sighs> Canım sıkıldı hadi. Arkadaşlar Facebook sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Ancak oradan bize ulaşabilirsiniz zaten. Çünkü fazla bir şey koymadık daha. Yani tek amacınız bize ulaşmak olabilir.
Z'ye bas, Z'ye.
Z'ye. Aferin. Bir kere kafası çalıştı ha bu çocuğun. Vay vay vay.
Sen bir şey basmayacaksın. Sen bir şey basmayacaksın.
Karışma lan sen.
Bassan da bir şey yaramıyor ki sen. Yapma. Yap.
Oy oy. Tamam, bir şey yaptım arkadaşlar. Geri geldim. Woohoo. İçine gir gir gir. İyi girdik. Oh. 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 Niye böyle oldu? Tekrar deneyelim. Restart. Cannon Town. Cannon Town. Cannon Town. Oh, girdi vallahi Doğukan. Hadi lauf. İki bölüm çekelim sonra kapatalım. Yalnız bu bölümde iki bölüm çekelim diyorum yani. Yarın da video yükleyelim. Doğukan arkadaşlar çok özür dileriz hiç video yüklemediği için. Çünkü yükleyemiyor çocuk, ne yapsın? Oh, bu sefer girdi ya, o iyi oldu. Z'ye mi basacağız? Hı.
Pat ateş. Wow. İyi girmedi ha kıçımıza. Oh, iyi atlattık. Çok zevkli bir şey. Ben kullanıyorum desem yalan olur. Oh, oh, oh. Hadi. Adam bildiğin e, neydi o, balerin çıktı ya. Rahat rahat bükülüyor. Oh, şimdi Allah sizi olacak. Allah, geçebileceğim mi? Ee, geçemez bu kesin var ya. Uçar. <laughs> Tızınıyor musun?
Top. Top var kesin.
Varsa var top, ne yapalım? Top sensin. <laughs> Topumuz burada. Oh, başta birlikte girdik vallahi, çok komik ya.
Öldük mü biz?
Hayır. Şimdi burada tam oku atacak. Bak burada ha. Yes. Of. Hayır, kesin öldük şimdi var ya. O süper. Okay. This level time six souls. Hin source source diyor. Arkadaşlar. Anlamışsınızdır umarım. Umarım. Hadi geri. Sıradaki durağımız. Sıradaki durağımız. Sıradaki durağımız. Sıradaki durağımız D C Metro Station arkadaşlar. Sonra Ghost Train <clears throat> yapmayız, yarın yaparız onu. Kasmaya çalışacağım artık. Geçen söyledim mi bilmiyorum. Kasamıyorum nedense, yani kasabilirim. Fakat unutuyorum. Haydi bakalım. Oh oh abla nereye bakıyorsun öyle, bacak açılmış. Çocuklarımız aynı tişörtleri giyiyor. Ben çok kötü bir hata yaptım. Oo, çocuk gitti, ben daha rahat ederim artık. Sen de çocuğunu öyle bırak git yani. O yerde alma sen de. Yarım akıllı şerefsiz. Sen de bir gitmedin arkadaş. Çocuğumuz reklamlara çıkmış be. Vay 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 vay. Tek çocuk var zaten. Buna benzer böyle. Bu erkek olarak. Ha tamamdır. Şimdi tren gidiyor. Trenin peşinden gidiyoruz, değil mi?
Hayır.
Evet.
Ben trene bin.
Trene binecek.
Trene binmeyecektim.
Ha, içine binecek.
Binmeyecektim. Oynadın mı?
Evet.
Hmm. Tamam.
Oynadım.
Böyle iddia etmesi yok mu? Hı. Al bindim, ne var?
Bir de ileri gideceksin. Öyle takip etme.
Büyük ihtimalle ileride iniyorduk diyeceğim ama bilmiyorum. Metro M ile mi gösterilir? Mallar diyeceğim ama gösterilirmiş. Doğru, unuttum. Öyleydi ya. Tabii ya. Söyledim ya. Of. Ha, buradan geçemiyorduk, mecbur içine binmemiz zorunluydu yani. Minecraft Hunger Games biliyor musun Doğukan? Muhteşem bir oyun. Muhteşem bir oyun değil de çok iyi.
Biliyorum.
Hunger Games. Benden öğrendim.
Hayır.
Benden gördüm videoyu.
Evet.
<laughs> Bu işler böyledir. Hayır. Bu nedir ya? Üf, biraz güç. Güç biraz. Şuralarda mesela çok iyi gidiyor. Oh. Kadın mı kullanıyor treni? Ay senin ağzına sıçayım. Oh girdik. Oh. Ha, daha hızlı gidiyoruz lan. Bir dakika ya. Aslında hareket etmeseydik de olurdu. Değil mi?
Evet.
Allah'ım ya. Büyük mallık. Büyük lolluk. Tren şimdi gelip bir de ezebilir. Bizi tam tahmin ettiğim gibi olacak galiba. Ah iyi. Bize güç sağlıyor. İyi, süper. Kadın hala altta. Yes. Okay.
Bir sorun var galiba. Ah,
Burada bitiriyoruz. Değil mi?
evet.
Evet. Bitirelim.
Facebook, Twitter ee, veya bir yer daha vardı. YouTube gibi adreslerden bize ulaşabilir misiniz? Hayır tabii ki. Sadece Facebook gibi adreslerden bize ulaşabilirsiniz ya da YouTube. Twitter açabiliriz belki. Olabilir. Okey olabilir. Değil mi?
Evet.
Sen boş ver, sen konuşma aman. Bunun konuşacağı yok. Video mu çekiyor, götünü mü çekiyor belli değil zaten. Aman ya, umurumda bile değil arkadaş ya. Bu nedir ya? Bu nedir arkadaş ya? Miras kapmacının herkese güle güle ya.